Merhaba çocuklar. Bugün hikaye etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Hikaye etkinliğime geçmeden önce sizinle birlikte hepinizin çok sevdiği yönergeli olan bir oyunumuzu oynamak istiyorum. Bunun için sizler de ayağa kalkar mısınız? Ve hazırsanız başlıyorum. Sağ elim ile. Sağ elimi ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Sol elimi ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Başımı ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Vücudumu ileri veririm. Şöyle böyle çevirip yerimde dönerim. Şimdi sağ ayak. Sağ ayağımı ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Şimdi sol ayak. Sol ayağımı ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Şimdi göbeğimiz. Göbeğimi ileri veririm. Şöyle böyle çevirir yerimde dönerim. Bravo çocuklar. Şimdi hikaye etkinliğime geçiş yapabilirim. Çocuklar, hikayemizin ismi Alaaddin'in Sihirli Lambası. Çok eskiden Alaaddin isimli fakir bir genç varmış. Kralın kızına aşık olan bu Alaaddin bu aşkını gizleyemezmiş. Herkesin prensesle evlenmek senin neyine, sen sarayın kapısına bile yanaşamazsın diyerek alay etmesine hiç aldırmazmış. Günlerden bir gün Alaaddin ormanda yürürken bir lamba bulmuş. Çok şaşıran delikanlı lambayı eline alır almaz içinden dev gibi bir cin çıkıvermiş. Dile benden ne dilersen demiş cin. Alaaddin korkudan ne diyeceğini bilememiş. Sonra kendini toparlamış ve anneme değerli hediyeler vermek istiyorum demiş. Sözünü bitirir bitirmez birbirinden değerli hediyeler bulmuş yanı başında. Alaaddin hemen annesine koşmuş ve neşe içinde vermiş hediyeleri. Kolayca istediği şeylere kavuşan Alaaddin, aşık olduğu prensese de bu sayede kavuşacağını düşünüp sarayın yolunu tutmuş.
Alaaddin, Alaaddin'i karşısında bulan kral ondan olanaksız şeyler isteyerek kızıyla evlenmesini engellemek istemiş. Benim sarayım gibi bir sarayın olmalı demiş. Cin hemen yerine getirmiş bu isteği. En az kralın sarayı kadar güzel bir saray yapıvermiş Alaaddin'e. Sarayı gören kral çaresiz prenses ile evlenmesine izin vermiş. kırk gün kırk gece süren düğünün ardından evlenmiş Alaaddin ile güzel prenses. Bu arada cini o küçücük lambaya hapseden kötü büyücü olanları duymuş. Demek benim cinim şimdi başkasına hizmet ediyor diye bağırmış. Büyücü bu kadar, büyücüyü bu kadar kızdıran asıl neden lambaya sahip olanın üç dilek dilemesiyle cinin serbest kalacak olmasıymış. Ancak bundan ne Alaaddin'in ne de cinin haberi varmış. Büyücü Alaaddin'i bulur bulmaz istemiş lambasını. O lamba bana ait demiş sinirle. Hemen onu bana ver. Yoksa seni çok kötü yaparım. Akıllı delikanlı önce cine bir soralım demiş. Gerçekten sen misin onun sahibi? Öğrenelim. Lambadan çıkan cin büyücüyü görür görmez korku içinde bağırmış. Beni buraya hapsettiğin yetmedi mi? Hala peşimdesin. Benden hep kötü şeyler yapmamı istiyorsun. Bunları duyan Alaaddin, senden son isteğim bu büyücüyü lambaya sokman demiş. Bu Alaaddin'in üçüncü ve son dileğiymiş. Bir anda cin lambadan kurtuluvermiş. Lambaya girme sırası kötü büyücüdeymiş artık. Ve bu masal da burada bitmiş. Çocuklar, bildiğiniz gibi masallar gerçek dışı olaylardır. Normalde bir lambanın içine kimse giremez, öyle değil mi? Ya da cinler, e, bir anda senin isteğini gerçekleştiren böyle mucizeler falan yoktur. Onlar sadece masallarda vardır. Çocuklar, oyunumuzu oynamayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.